Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan Okumalar programındayız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, alinin, ashabının, Enbiya-i İzam Hazaratının, şehitlerimizin, Sadat-ı Kiram Efendilerimizin aziz ruhlarına, vatanımızın, milletimizin, ümmetimizin selametine bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerif okuyarak başlamış oluyoruz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Aziz dinleyenlerim, bugünkü sohbetimizin misafiri Yavuz Sultan Selim Han rahmetullahi aleyh. Yavuz Sultan Selim Han 10 Ekim 1470'te dünyaya gelmişler. Babası 2. Bayezid Han, annesi Ayşe Hatun. Vefatı ise 21-22 Eylül 1520. Saltanat müddeti 8 sene 4 ay 28 gün. Osmanlı sultanlarının 9.sü ve İslam halifelerinin de 74.sü. Yavuz Sultan Selim Han'ın saltanat müddeti pek kısa olmasına rağmen zamanında büyük fetihler yapılmış. Kendisinin büyük bir devlet adamı olduğunu o büyük ölçüdeki zafer ve muvaffakiyetleriyle de ispat etmişlerdir.
İran Seferi Hümayun'a hareket, Çaldıran Zaferi, Tebriz'e giriş, Doğu Anadolu'nun Safevilerden alınması, Dülkadir Beyliği'nin ilhakı, Diyarbakır şehrinin fethi, Koçhisar Zaferi, Mısır Seferi, Ramazanoğulları Beyliği'nin ilhakı, Mercidabık Zaferi ve İslam Halifeliği'nin Abbasilerinin devamı Memluklardan Osmanoğullarına geçmesi, sonra da Suriye, Lübnan, Filistin'in fethi, Sina çölünü geçiş, Ridaniye Zaferi, Kahire'nin fethi, Donanmayı Hümayun'un İskenderiye'ye gelmesi, Hicaz'ın Türkiye'ye katılması, Emanat-ı Mukaddese'nin Yavuz'a teslimi, Kızıldeniz ve Umman Denizi'nde Türkiye-Portekiz mücadelesi ve Yavuz Sultan Selim Han'ın Kahire'den İstanbul'a dönüşü. Bütün bunlar hepsi 8 senelik kısa bir zaman içerisinde olmuş güzel hadiseler. Ve Yavuz Sultan Selim Han İstanbul'a döndüğünde o sırada İstanbul'da Büyük Cihangir'i karşılamak için kıyametler kopmaktadır. En büyük merasimler hazırlanmıştır. Yüz binlerce halk en samimi hisleriyle hükümdarlarını alkışlamak için aylardan beri bugünü beklemektedir. Yavuz'un bütün gösterişi devlet işlerindedir. Hususi hayatında mahcup, mütevazi, sakin bir adam. Geceleri odasında gözlük takıp kitap okuduğu anlarda alelade bir Türk bilgininden hiçbir farkı yok. İstanbul'da halkın hissiyatını, yapılacak merasimleri öğrenince yine son derece sıkılmıştı Yavuz. Şahsına gösterilecek olan bu derece alayişten utandığı için bir gün sonra merasimle şehre girmesi lazımken birkaç saat önce gece vakti yanında birkaç kişiyle kayığa binmiş gizlice Topkapı Sarayı'na çıkmıştır. Ertesi günü halk ve devlet adamları padişahın sarayda olduğunu öğrenmişler ve hiçbir merasim yapılamamıştı. Yavuz, büyük babası Fatih'ten ancak bir yıl kadar fazla yaşamıştır. Ölümünde 50 yaşındaydı. 8 yıl içinde yaptığı işler baş döndürücü olmuştur. Türkiye topraklarını 2,5 mislinden fazla genişletmiştir. Bu suretle tarihin en büyük cihangirleri arasında yer almış, Osmanlı padişahlarının şüphesiz en cihangiri olmuştur. Bu müddet içinde Cezayir'i de himayesine alıp Mağrib'e yani Fas'a da atlamış, İspanya ile karşı karşıya gelmiştir.
Timur'un bile fethedemediği Memluk İmparatorluğunu tamamen haritadan silmiştir. Yaptığı büyük fütühatı Türkiye 4 asır muhafaza etmiştir. İslam halifeliğini de üzerine alması Osmanoğullarına büyük bir prestij ve münakaşa edilemez bir manevi güç kazandırmıştır. Yıkıcı Şii propagandasını Anadolu'dan ebediyen sürüp atmıştır. Saltanatı 8 yıl 5 aydır. Saltanata en az hakkı olduğu halde şehzadeliğinde İran'a karşı takip ettiği dahice siyasetle Yavuz gittikçe parlamış, Trabzon'da valiyken Kuzeydoğu Anadolu'yu devletin yüksek hakimiyeti altına sokmuştur. Anadolu Birliği'nin gerçekleştiricisi olmuş, Büyük Sultan Alaaddin Keykubad'ın tahayyül ettiği sınırlar aşmıştır. Türk ve İslam Birliği'nin gerçekleştirilmesi ümitleri de Yavuz'la beraber ölmüştür. Yavuz, Osmanlı hükümdarları içinde askerlik bakımından büyük babası Fatih'ten sonra gelir. Siyaset ve devlet adamı olmak bakımından da Fatih ve Kanuni'den sonradır. Fatih'ten ve babası 2. Bayezid'den sonra Osmanoğulları'nın en bilginidir. İslam ilimlerine, üç büyük Doğu edebiyatına vakıf bir şahsiyetti Yavuz Sultan Selim Han. Bütün Türk edebiyatında Farsçayı en iyi şekilde kullanan şairlerden de biridir yine. Farsça divanı gerçek bir sanat eseridir. Almanya'da basılmış ve Türkçe'ye de çevrilmiştir Yavuz'un bu Farsça yazmış olduğu divan. Yavuz şiirlerinde yalnız bir sanatkar hüviyetiyle görünür. Başkaca da bir gayesi yoktur. Şiirlerinde çok mütevazidir. Ancak ona izafe edilen Türkçe kıtada büyük bir gurur hissedilir. Merdüm-ü dideme bilmem ne füsun etti felek, giryemi kıldı füzun eşkini hun etti felek. Şiirler penceyi kahrım da olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Yavuz Sultan Selim uzuna yakın orta boylu, çatık kaşlı, sert bakışlı, sakalsız, pala bıyık, asabi mizaçlı, fevkalade cesur, çok mahir bir avcı, harp sanatında emsalsiz bir kumandandı. Tasarlanmış bir program dahilinde tedbirini ve her meselede devlet ricalinin görüş ve düşüncelerinden faydalanmayı isterdi.
Günlerce düşünür, kararını verdikten sonra büyük bir azim ve irade ile durmadan, dinlenmeden tatbikat ve icraata geçerdi. Bundan sonra böyle bir kararın aleyhinde bulunacak olanları eski teveccüh ve takvirine bile bakmadan derhal idam ettirirdi. İkinci Selim, uyuşuk bir hale gelmiş olan devlet faaliyetine bu mesaisiyle yeniden bir canlılık ve cevvaliyet getirmiştir. Çok iyi işleyen bir casus şebekesi vardı. Cihan siyasetine tamamıyla vakıf bulunuyordu. Bundan dolayı cülûsundan evvel, tahta çıkışından evvel İran ve Arabistan'ı mütemekkiren gezmiş olduğu da şai olmuştur. Devlet hazinesini daima dolu tutmak ister, debdebe ve ihtişamdan hoşlanmazdı. Sadeliği severdi Yavuz. Milletleri idare etmek hususunda büyük bir kabiliyet gösterirdi. Ülkenin her tarafında yalnız adaletin hakim olmasını isterdi. Boş vakitlerini ise alim ve ediplerin meclislerinde geçirmekten çok hoşlanırdı. İlmi sever, ulemaya hürmet ederdi. Bilhassa tarih, felsefe ve tasavvuf sahalarında geniş bir bilgisi vardı. Muhyiddin İbnül Arabi'ye, Celaleddin Rumi'ye karşı göstermiş olduğu hürmet ve alakada büyüktü. Yavuz Sultan Selim Han'ın ölümünde imparatorluk 1.702.000 kilometre karesi Avrupa'da, 1.905.000 kilometre karesi Asya'da, 2.950.000 kilometre karesi Afrika'da olmak üzere toplam 6.557.000 kilometre kare üzerine yayılıyordu. Evet, 6.557.000 kilometre kareden şu anda 776.000 kilometre karelik bir alana sıkışmış bulunuyoruz. 8 yıl öncesine nazaran 2,5 mislinden daha fazla büyümüştü Yavuz devrinde. Ölürken de padişahın yanında pek sevdiği Hasan Can bulunuyordu. Padişahın isteği üzerine Yasin suresini okurken sureyi bitirmeden Büyük Cihangir, adil hükümdar ruhunu sahibine, Yüce Rabbine teslim etmiştir.
Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa ortalığı velveleye vermedikleri için Hasan Can'la Süleyman Ağa'yı da tebrik etmiştir. Veliaht İstanbul'a gelinceye kadar ölüm hadisesi halktan gizlenilmiş ve bu arada Yavuz'un tedavisine memur 4 hekime güya gösterdikleri başarı dolayısıyla da hilat giydirilmiştir. Yavuz Sina çölünde. Mücahit Serdar kara dumanın üzengilerinin üstünde doğdu. Askerlerine son defa hitap etti. Ey cennet yolcuları, ey can kardeşlerim, bilirsiniz ki Müslüman Türkler gerek muharebe meydanlarında gerekse bütün ömürlerinde yalnız ve sadece Allah Teala'dan korkarlar. Önüne çıkan hiçbir engel onları Allah yolunda cihattan alıkoyamaz. Sizler Cenab-ı Hakk'ın emirlerine uydukça onun yardımıyla bu çölü geçmek de inşallah sizlere nasip olur. Sonra atı kara dumanı kızgın Sina çölüne sürdü. Arkasından koca Osmanlı ordusu düğüne gider gibi alevli Sina çölüne daldı. Kum fırtınaları etrafı kasıp kavuruyordu. Gündüzleri dayanılamayacak kadar sıcak, geceleri ise dondurucu bir soğukluk vardı. Ordu bu şekilde yol almaya devam ederek çölü yaraladı. Suyu herkes idareli kullanıyor, teyemmüm yapılarak namaz kılınıyordu. Evet, Sina çölleri Yavuz Sultan Selim ve askerlerinin kumlar üzerindeki secdelerine şahittir kıyamette. Bir ara Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri birdenbire atı kara dumandan yere atladı. Onu gören başta Vezir-i Azam Sinan Paşa olmak üzere Anadolu ve Rumeli beyleri de atlarından indiler. Rütbe rütbe bütün komutanlar, sipahiler, süvariler de yaya yürümeye başladılar. Koca Osmanlı ordusu yaya bir ordu haline dönüvermişti Sina çölünde. Üstelik padişah çok saygılı bir şekilde önüne bakarak yürüyordu. Bütün vezirler, kumandanlar, askerler merak içinde kalmışlardı. Her zamanki gibi Hasan Can'a müracaat ettiler.
O da ne olduğunu anlayamamıştı. Fakat öğrenmek için Selim Han'ın yanına yaklaştı. Hayırdır inşallah. Sultanım, bütün ordu merak eyler. Devletli padişahımız acep niçin yaya yürürler? Bunun için de telaş ederler dedi. Bu dünyayı iki cihangire fazla gören sultansa şöyle fısıldadı. Hasancan, iki cihan sultanı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önümüzde yaya yürürlerken biz nasıl at üzerinde olabiliriz? Bir müddet bu şekilde giden Selim Han tekrar atına binince diğerleri de artık atlarına bindiler. Merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımız buraya bir kaynak da koymuşlar. İstanbul Tarihi Ansiklopedisi Cilt 6 diye. Ve Çaldıran Zaferi. Şehzadeler ve içerideki fesatçılar meselesini halleden Yavuz Sultan Selim, doğudaki Safevi tehlike ve tehdidini ortadan kaldırmaya da azmetmişti. Toplanan ordu doğuya doğru zor şartlar altında ilerledikçe asker arasında muharebe aleyhinde tahrikler çoğalıyordu. Fakat Yavuz bu bozgunculara taviz vermeyerek onların istediğini kendisine arz eden çok sevdiği Hemdem Paşa'nın kellesini vurdurmakta da tereddüt etmedi. Ordu Eleşkirt civarına geldiği zaman bu defa Yeniçeri ocağı tahrik edildi. Bunlar ayaklandıkları gibi padişahın çadırına düşman meydanda yok. Bu harap yerlerde ilerlemek askeri beyhude telef etmektir. Geri dönelim tarzında yazılmış mektuplar bırakıldı. Hatta daha da ileri giden Yeniçeriler bir sabah padişahın çadırına ok atacak kadar işi azıttılar. Bu hadise üzerine Yavuz Sultan Selim Han derhal atına atladı, Yeniçerilerin içine girdi, askere hitaben biz henüz kastettiğimiz yere varmadık, düşmanla karşılaşmadık, dönmek ihtimali yoktur. Hatta bunu düşünmek bile hayaldir. Şahın mahiyeti kendi efendileri yoluna can verdikleri halde biz şeriat-ı Ahmediye'ye muhalif hareket eden bunları yola getirmek için bu serhatlara kadar gelmişken bir takım gayretsizler bizi yolumuzdan geri çevirmek isterler. Biz katiyen yolumuzdan dönmeyeceğiz. Ulul emre itaat edenlerle kastettiğimiz yere kadar gideriz dedi.
Kalpleri zayıf olanlar, ehli uyallerini düşünenler, karılarının yanına dönmek isteyenler ve yol zahmetini bahane edenler artık kendileri bilirler. Dönerlerse dini mübinin yolundan dönerler. Eğer bahane düşman gelmediyse düşman daha ileridedir. Er iseniz benimle beraber gelin. İlla ben tek başıma da giderim diye atını ileriye sürünce yaptıklarına utanan Yeniçeriler padişahı takip etmeye başladılar. Ve Ridaniye zaferi. Mısır seferi sırasında tarihte hiçbir Cihangir'in cebren geçme teşebbüsüne cesaret edemediği, Moğolların ve Timur'un bile kaçındığı Tih çölünü büyük bir orduyla aşmak teşebbüsünü sadece Sultan Selim Han 13 günde gerçekleştirdi. Yalnız Katiye Kantara arasını bir günde geçtiği meşhurdur ki burası da 50 kilometredir. Şartlar Memlukların lehine görünüyordu. Yüzlerce yıldan beri üzerinde bulundukları toprakları savunacaklardı. Osmanlı'nın topografik şartları onlar kadar bilmesi mümkün değildi. Fakat sonunda Memluklar 25 bin ölü ve bu rakama yakın da bir esir vermişlerdi. Mısır'ın Osmanlılarca fethinde son engel de böylece bertaraf edilmiş oldu. Cenab-ı Hak gerçekten bu aziz millete malıyla canıyla hizmet etmiş bu büyük kumandanlara, bu büyük devlet ricaline, onlarla beraber canlarını veren aziz şehitlerimize rahmetiyle muamele etsin aziz dinleyenlerim.